Partisi Çorum İl Başkanı Mehmet İhsan Çıplak Bey'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davetimi arz ediyorum.
Sayın Milletvekili, Sayın İlçe Başkanım, Sayın İl Ocak Başkanım, çevremizde gelen muhtarlarımız, il genel meclis üyelerimiz, eskimeyen belediye başkanlarımız, davamızın büyüğü Aşık Sefai Beyefendi, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, İskilip'imizin belediye başkan adayı tanıtım törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. 14 Mayıs'ta Çorum bize bir şey söyledi. Bir şey değişecek, her şey değişecek dedi. Çorum için düşünen, Çorum'un bütün ilçeleri için dertli olan, 24 saat telefonu açık olan, bütün derdi İskilip'e, Sungurlu'ya, Alaca'ya, Boğazkale'ye, Laçin'e bir taş verebilmek için mücadele eden bir insan geldi. 14 Mayıs'ta bir vekil geldi. O vekilin adı Vahit Gayrıcı'dır. Şimdi sizlerle sağlam iradeyle gecesini gündüzüne katacak olan, İskilip için dertlenecek, yine telefonları 24 saat alışacak, ahlaklı, dürüst bir insan getirdik. O insanın ismi Ahmet Sağlam'dır. Allah'ın izniyle 31 Mart akşamı İskilip Belediyesi'nde yine yeniden 3 hilal sancağımızı dikecek miyiz? Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlar. Allah'a emanet olun.